Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü programımızda teknoloji kullanımında anne ve baba rehberliğini konuşuyoruz. Efendim sizler de ekranda gördüğünüz numaralar üzerinden ve sosyal medya hesaplarımızdan merak ettiklerinizi bizlere ulaştırabilirsiniz. Evet Saliha Hocam, kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. İnşallah.
Ee, teknolojinin zararlarından korumak için çocuklarımızı neler yapmamız gerektiğinden bahsediyorduk. En sonunda da bu e, yasaklardan bahsettik. Yasakları biraz daha detaylandıralım istiyorum. Çünkü e, anne babalar evet e, sınırlamalar ve yasaklamalar koymalılar, özellikle teknoloji bağlamında.
Tabii.
Ama bazen de koyulan bu yasaklar çocuğu hem kendisini suçlu hissettirecek nitelikte oluyor, hem de e, o kadar ona dair bir e, duvar örülüyor ki çocukta da biraz daha cazip gelen noktaları da oluyor.
Evet.
Yani bu anlamda yasak koyarken ve çocuklarımızı teknolojinin zararlarından korurken nelere dikkat etmemiz gerekir sizce?
Çok e, önemli ve güzel bir soru. Teşekkür ederim. Ondan önce e, şöyle bir giriş yapayım değerli hanımefendi konuya. E, teknolojiye olan ihtiyacı en az hissedecek hale getirdiğimizde sözlerimiz daha etkin olur.
Hı hı.
Bu nasıl olur? Önce buradan söz edelim, bundan başlayalım.
Olur.
Ailede birlikte zaman geçirme, birlikte alışverişe gitme, birlikte piknik yapma, birlikte önceleri herkesin bahçesinde bir avuç da olsa yeri vardı.
Evet. Hı hı.
Şimdi apartman dairelerine sıkıştık. Ne tarla var, ne bahçe var, ne bağ var. Çocuğun toprakla teması yok. Hiç olmazsa pencere kenarlarında, balkonlarda, saksılarda bitkilerle uğraşalım. Çiçeklerle uğraşalım. Ben mesela oğluma, evdeki e, çok değerli Şamil oğluma şey aldım. Biber aldım. Domates aldım. Biberiye aldım. Ondan sonra nane aldım. Bahçede sırf onun için oradan koparıp koparıp bir o da nasıl bereketli oldu birkaç şey. Bu bile hem çocuk için bir şey yapmak anlamına geliyor. Hem çocuğun dibini havalandırması, kuru yapraklarını dökmesi bir meşguliyet. Ailede herkesin bir hobisi olacak. Herkesin bir sanat e, sanatla ya da zanaatle ilgili bir enstrüman çalma olur, hat sanatı olur, ebru sanatı olur, takı tasarımı olur, ahşap boyama olur. Dünyanın ya kaç yüz küsür hobi çeşidi var. İnsanlar kendilerine iyi gelecek hobileri edindikçe, benim şöyle bir cümlem vardı, Allah nasip etmişti bana çok şükür. Hobileriniz arttıkça fobileriniz azalır. Çocuk bir şeylerle meşgul oldukça bir şeyleri üretmenin, bir şeyleri ortaya çıkarmanın ve o meşguliyet esnasında kendisini iyi hissetmenin dopamin salgılanıyor. Hı hı. Ee, ve E, o iş bittikten sonra kendisini rahat, huzurlu, sakin ve dingin hissetmenin e, verdiği mutlulukla, huzurla bunu sık sık yapmak ister. Evet. Bunu çocuğa tattıralım. Teknolojiyi tattıktan sonra onun peşinden ayrılmayan çocuk bunları tattıktan sonra, hani teknolojiyle bağlantısı sıfır olur demiyorum, olmasın da, ama çocuğun hem boş vaktini iyi değerlendirmek, hem başka mutluluk kaynakları oluşturmak, hem bizimle arasındaki e, bağı güçlendirmek, hem de üretken olmak. Bu anlamlarda çocukla iyi paylaşımlar yapılırsa çocuğun e, kendisini geliştirecek, annesiyle bağlarını güçlendirecek çok güzel bir arka plan olduğu için çocuk huzurlu olur. Huzurlu bir çocuğun telefon sınırlama gücü ile mutsuz ve huzursuz bir çocuğun interneti, telefonu sınırlama gücü arasında karlıca dağlar kadar fark vardır. Önce çocuğun kendisiyle barışık, kendisiyle mutlu, kendisiyle iyi olmasına hizmet ettiğimizde aramızdaki iletişim de en iyi düzeyde olacaktır.
Evet.
Çoğunlukla çocuklar mutsuz, oyunla mutlu oluyor. Örnek veriyorum. Oyunda öyle bir atraksiyon yapıyor ki ödül kazanıyor. Çocuk mutlu oluyor o ödülden. Arkadaşlar diyor ki ya bunu nasıl kazandın falan. Onların içinde bir imaj sahibi oluyor. Bir, bir tane daha kaldığında alkış alıyor, para alıyor, bilmem oradan beğeniler geliyor, çiçekler geliyor falan. Çocuk orada bir dünya oluşturuyor kendine. Evde bulamadığı mutluluğu orada buluyor. Evde bulamadığı onayı orada buluyor. Sen şimdi evde arka planını oluşturmadan illa buradan çekip alını alayım dersen boşuna beklersin. Boşuna beklersin. O yüzden de bir insanın sadece hastalığının tedavisini yapmak yetmez. Hastalık yapan sebepleri de ortadan kaldırmazsak o hastalık nüksedecektir. İşte astımı olan, nefes darlığı olan birisi nemli, rutubetli, izbe, güneş görmeyen yerlerde yaşıyorsa, doktor hadi bunu güzelce tedavi etti ama aynı ortama gelirse seçeneksiz yani. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Kısa bir süre o iyilik hali devam edecek, sonra aynı rahatsızlık nüksedecektir. Aynen onun gibi. Aile hayatında iş paylaşımı. Mesela çok önem verdiğim, çok kıymetli şeylerden birisi de babanın, bakın annenin demiyorum, babanın bilhassa anneye zaman zaman yardım ederek. Sırf ihtiyaç da yok, hanımefendi de yapıyor aslanlar gibi. Sen otur biraz da biz yapalım. Bu sabah kahvaltısı bizden. Gelin çocuklar, anneniz şu ana kadar yıllardır bizim kahvaltımızı hazırlıyor. O da kraliçeler gibi oturup kahvaltı yapmayı hak ediyor. Hadi bakalım sen şunu yap. Oğlum sen yumurtayı doğra. Kızım sen şunu yap. Ay neşeyle, ne kadar mutlulukla çocuklar yapar bunu. Ne kadar güzel yapar bunu. Bir e, <clears throat> özür dilerim.
Estağfurullah hocam. İş paylaşımı diyoruz ve önemini vurguluyoruz.
Hanımefendi diyor ki Oturuyoruz diyor böyle evde diyor. <clears throat> İşte çocuk galiba üşüdü dedim diyor.
Evet.
Eşim dedi ki diyor ya hırkası neredeydi şunu versene bana dedi diyor. Hırkasını alıp giydirecekti. Kayınvalidem oradan diyor bir bağırdı. Erkekler böyle şeyleri yapmaz, otur oturduğun yerde. Hanımın ne güne duruyor. Sen evde de mi böylesin? Ya alt tarafı çocuğun hırkasını giydirdi. Erkekliğinden mi oldu bu adam? Ne oldu bu? Hanımı da yap demedi. Orada hanımına bir taş, oğluna bir taş, milletin içinde sanki çok kötü bir şey yapıyormuş gibi.
Devam ediyor değil mi hocam hala bu sorunlar?
Allah biz hanımefendi devam ediyor ne demek, köklü bir şekilde var yani.
Evet, hala varlar. Yani şu an yani ben duyduğumda sanki hakikaten sanki böyle bir hikayeyi dinliyormuşum gibi hissediyorum ama böyle insan tüylerini diken diken eden durumlar hakikaten.
Allah biz anneleri akıl fikir versin ya. Hayır hayır yaşanmış, yaşan, yaşanıyor bu yani. Kulaklarımla duyuyorum yani, yaşayanların anlattığını duyuyorum. Daha yeni yani.
Allah istersin <laughs> hocam ne diyelim yani.
Allah iyi etsin diyelim.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, Allah benim eşimden sayısız sonsuz kereler razı olsun.
Benim eşimden de razı olsun.
<laughs>
<laughs> Hakikaten bunları duydukça, değil mi?
Amin. Ne güzel.
Evet.
Mesela eşim beyefendi zaman zaman bana arada iltifat eder, böyle şaka yapar falan. Kayınvalidemin renginin attığını rahmetlik.
Evet.
Görüyorum, alışmamışlar ondan, kötülüğünden değil. Eve geldiği zaman sofra kurmaya da yardım eder. Bana alışveriş paketlerini asla taşıtmaz ya. Minicik bir paketi bile taşıtmaz. Oğlum taşısın, o da genç diyor mesela benden için yıllar önce.
Evet.
Anne ben daha, tamam o genç de ben daha güçlüyüm. Anne o, o da güçlü çok şükür.
Evet.
Kıyamıyor oğluna. Ama taşıdığı da bir ton yük değil ki, alt tarafı küçük bir poşet yani. Elimden alsa ne almasa ne. O bir hatır gönül ama evet. Anneler çocuklarına kıyamıyor. Bence burada kıyamayacağına burada koruman gerekmiyor. Çünkü ona zulmeden birisi yok. Onu yapsa da yapmasa da önemli bir şey yok. Yaptığı zaman bir zarar görmüyor. Asıl nerede kıyamazsın biliyor musunuz? Şu anda biz dün akşam üniversitede obeziteyle ilgili bir hanımefendi sunum yaptı. Hı hı. Ticaret Üniversitesi'nde. Tezliğe geçiş yaptım da şu anda öğrenciyim çok şükür.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Ee, he, hocamız anlatıyor bunu. Ee, aile içindeki eğitimleri, yurt dışındaki, yurt dışındaki ailede değerler, eğitimler, onları anlatıyor. Ee, obeziteyle ilgili küçük yaşlarda eğitim veriliyormuş. Ben de şöyle dedim, değerli hocam, insanı obez yapan arka plan var. Ee, bir defa eşler mutsuz, bir defa stresliler, bir defa çocukluğundan itibaren ye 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 diyerek dolduruluyorlar. Evet. Böyle yanaklarını sıkacak tombul, kollarını böyle sıkacak e, gösterişli, gürbüz bir bebek annenin başarısı sayılıyor. Çocuk anne yedirdikçe mutlu oluyor, yedirdikçe mutlu oluyor. Ye ye ye, çocuk ne yediğini bile anlamıyor. Anne mutlu oldukça yiyor, ondan sonra yerinden kalkamaz hale geliyor. Daha küçücük e, dokuz on yaşında benim iki mislim. Ve anne şimdi durduramıyor. Ama çocukken sen başlattın. Annenin çocuk yedikçe mutlu olması devam ediyorsa, evdeki stres devam ediyorsa, bu çocuk sen istediğin kadar obezlik eğitimi ver. Nasıl olacak? Bu stres gitmiyor, stresten yiyor. İki tip insan vardır. Stresten yiyenler, stresten yiyemeyenler. Ben o yiyemeyenlerdim. <laughs> Biraz üzülecek olsam iştahtan kesilirim. Zaten yeme özürlüyüm. Ee, bu bir yapı işte. Yani diyeceğim, ondan kork. Çocuğuna yerli, yersiz, damak tadına uyuyor mu, uymuyor mu demek yerine sürekli yedirmekten korkalım. Çocuk diyor ki ben doydum. Aa, senin yediğini kuş bile yemez. Bununla adam mı doyarmış? Şunu da yiyeceksin. Zorla çocuğa yediriyor ya. Şimdi de durdur bakalım.
Doyduğunu asla ikna olmuyor çocuğun, değil mi kendini?
Heh.
Evet.
İkna olmuyor. Bunu iyi anneliğin şartı sayıyor.
Evet.
İnanın benim oğlum işte iki, iki buçuk yaşlarındaydı. Bir gün yirmi dört saat yarım çay bardağı sütle durduğunu biliyorum. Hı hı. Hareketlerine bakıyorum canlı. Gözlerine bakıyorum ışıltılı. Hı hı. Sözlerine, davranışlarına, işte konuşmasına, yatmasına, uyumasına her şey yolunda. Yavrucuğum gel misin, bir tadına bakar mısın? Bakmıyorum, sen bilirsin. Şimdi aslan gibi delikanlı.